TamgaTürk ekranlarına hoş geldiniz. Bugün yanımda Milliyetçi Kongre Derneği'nin Siyasi İşler Başkanı Semir Yapıcı var. Semir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Metehan.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız görüşmeyeli?
Bizler deyiz, sağ olun. Bugün Tamga Türk'te bir yazınız yayınlandı. 21. Yüzyıl Mitolojisi Algoritma Çağı başlığıyla.
Evet.
Yazıda genel olarak bu editler üzerinden yeni bir mitoloji ve panteon yaratıldığından vesaire bahsettiniz. Bu yazı hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle yazının bize bir konusunu anlatır mısınız?
Şimdi şöyle, ben kafamda tarihi birkaç çağa ayırıyorum. İlk başta bir efsaneler çağı, mitoloji çağı dediğimiz şey vardı. İnsanlık dünyaya dair görüşlerini doğada olan olayları anlamlandırmaya çalışarak oluşturuyordu. Nedir işte? Bir deprem oluyorsa bunun bir tanrısı vardır. Bir yağmur yağıyorsa bu ilahi bir güce bağlıdır. İşte kuraklık varsa tanrıları kızdırmışız demektir vesaire vesaire. Sonra insanlık yavaş yavaş bunun bu kadar da böyle olmadığını anlamaya başladı. Ardından dinler çağı geldi. Dinler çağında da insan kendi varoluşunu anlamlandırmak istedi. Ben öldükten sonra ne olacağım? Ki bu insanın herhalde bilinçlendikten sonraki en kritik ve en çok kendine sorduğu sorudur. Bunu da dinlerle anlamlandırmaya başladı. İşte cennet, cehennem tasvirleri, işte bir ödül ceza sistemi, bu dünyada sıkıntı çekiyorum ama öteki dünyada ödüllendirileceğim fikri. Biraz daha sonra özellikle yakın çağımıza doğru bir tarih çağı başladı. Bu tarih çağında da insanlar dünyayı şöyle görmeye başladılar. Ne yapıyorsak bizim kendi emeğimizdir bu. Ne elde ediyorsak bizim kendi emeğimizdir. Ve kendilerine tarihten güçlü kahramanlar seçmeye başladılar. İşte Türkiye'de de mesela Fatih Sultan Mehmet gibi ya da işte 4. Murat gibi, Yavuz Sultan Selim gibi, Kanuni gibi ya da daha da eskiden Mete Hanlar, Bilge Kağanlar gibi örnekler seçmeye başladılar. Dünyada da nitekim işte Napolyonlar, kimisi Petro vesaire vesaire. Geçtiğimiz 20. yüzyıl bu tarih çağının zirvesiydi. Çünkü hem dünyanın o zamana kadar görmediği çok büyük savaşlar ortaya çıktı, hem de ulus devletlerin çağıydı. Kahramanlık dediğimiz şey bir ilahi gücün müdahalesiyle masalsı bir anlatımın çerçevesinde ortaya çıkmıyordu. Savaş meydanlarından, gerçek hikayelerden ve ideolojiden ortaya çıkıyordu ve ulusların kaderini belirliyordu. Bir komutanın ya da bir askerin kahramanlığı belki de bir savaşı kazandırıyordu ve bir ulusun kaderini belirliyordu. Nitekim Türkiye'de de Atatürk örneğini görüyoruz. Sinemanın yaygınlaşması, daha sonra televizyonun yaygınlaşması ve daha da sonrasında bilgisayarın ve sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla artık bir ekran çağı diyebileceğimiz bir şey ortaya çıktı. Şimdi modern insan oyalanan insandır. Bu ne demek diyeceksin. Biz insan nüfusu sanayi devriminden sonra inanılmaz bir hızda inanılmaz sayılara ulaştı. 8 milyarlarla 9 milyarlarla ifade ediliyor. Bir ülkede 1,5 milyar insan yaşıyor. Şimdi bu insanların sadece beslenmesi, barınması değil, bu insanların oyalanması da, bu insanların boş vakitlerini değerlendirmesi de bir sorun aslında, yönetilmesi gereken bir şey. Ekran çağı buna yaradı. İnsanların evlerine her gün girdiğinizi düşünün. Her gün ben sizinle gelip oturuyorum ve size sürekli bir şeyler anlatıyorum. Sizin dünya görüşünüz gitgide benim dünya görüşüm haline gelir.
Öyle şekillenmeyi bırakın, o hale gelir. Televizyon işte bunu yaptı. İnsanların evine girdi ve insanlara her gün bir şeyler anlattı. Mesela bu eski şeyleri hatırlayın, TRT'nin röportajlarını. Orada çok temiz Türkçe konuşan insanlar var. İşte nerede olursa olsun, nereden şey yaparlarsa yapsınlar. Ve bu insanların çok güzel de ferasetleri var farkındaysanız. Bu şu aslında, toplum bu insanlar gibi olsun istiyorlar. Ve diyorlar ki eğer böyle olursanız insanlar size saygı duyar. Hani biz de bakın size bu örneği gösteriyoruz. Ancak zamanla şu oluştu. Türkiye özelinden bahsediyorum. Hakim ideoloji, dünya görüşü değişince artık işte bugün keko problemi dediğimiz o problemi doğuran kimi şeyler, içerikler ortaya Tabii yani o örnekler ortaya çıkmaya başladı.
Vasatlık örnek hale geldi artık, öyle mi?
O örnekler de bugün hala devam ediyor. Benim gözlemim 2010'ların belki ikinci yarısından beri böyle ilerliyor. Artık işte kadına kötü davranmak yahut mafyatik bir tip olmak, aşiretine güvenmek, bir aşiretin işte oğlu olmak popüler hale getirildi. Ekran çağı diğer çağlardan belki de daha etkili oldu. Fakat daha kısa sürdü. Çünkü ekran çağının hemen arkasından işte yazının da başında bahsettiğim bir algoritma çağı geldi. Bu nasıl geldi? Yapay zekalarla beraber geldi. Şimdi Twitter kullananlar ya da yeni adıyla X kullananlar şundan artık herkesin nefret ettiğini düşünüyorum. Hey Grok, bu doğru mu? Ya doğru işte. Ya da yanlış işte, görüyorsun, senin gözünde görüyor. İşte insan olarak 5 duyu organımız var. 5 duyu organından bir kısmıyla bunun doğru ya da yanlış olduğunu değerlendirebiliyorsun. O videonun yapay zeka olduğunu değerlendirebiliyorsun. Ki yani o bile artık zorlaşıyor giderek. O kimi videoların gerçekçiliği giderek artıyor. Fakat insanlar en basit bilgiye ulaşmayı bile artık şeye bağladılar. Bir yapay zekaya, bir otoriteye, bir iradelerini teslim edebilecekleri yeni bir makama bağlamaya başladılar kafalarında. Ya da işte ben bu konuyu işte ChatGPT'ye sordum, ChatGPT böyle dedi bana. Halbuki öyle değilmiş. Yani sadece ChatGPT seni eylemiş orada. Senin yaklaşımına göre, senin eylemine göre bir yanıt vermiş. Ve şunu görüyoruz. Sabahtan akşama kadar önümüze aynı içerikler düşüyor. Şimdi bir yandan teknolojik olarak, imkan olarak inanılmaz bir genişleme var. Bir insanın gerçekten bilgiye ulaşması çok kolay. Ya da çok kısa bir şekilde size metinde yazabilen, işte resimde yapabilen, çeviride yapabilen bir alet var elinizde. Fakat diğer yandan da işte bu ölü internet teorisi vardır. Onun da içeriğine giriyor aslında. Sürekli önümüze aynı videolar düşüyor. Sürekli önümüze aynı içerikler düşüyor. Çünkü algoritma bunları besliyor. Diyor ki bunu izleyen çok kişi var. O zaman bunu biz şey yapalım. Daha çok paylaşalım, daha çok kişinin önüne düşsün. Bu da az sonra geliriz, siyaseti de şekillendirmeye başlıyor. Siyasette de artık kimin ne dediği, nasıl haklı olduğu değil, algoritmayı nasıl yönetebildiği önemli oluyor. Kısaca, aslında biraz da uzun da anlattım. Bu algoritma çağı ve onun öncesindeki şeyler Bu şekilde diyebilirim.
Peki tüm bu ekran çağından sonra algoritma çağıyla beraber yeni bir mitoloji, yeni bir panteon yaratılıyor demiştiniz. Burada bazı film karakterleri, dizi karakterleri de şüphesiz ki rol sahibi. Bunu biraz yorumlayabilir misiniz?
Şimdi ben küçükken çevremdekilerin ve benim ya da insanların örnekleri anneleri, babaları, öğretmenleri, işte akrabalarından önemli biri varsa o veya tarihten bir kişilikti işte. Onlar gibi olmak isterdik, onlar gibi yürümek, onlar gibi giyinmek isterdik. İşte babamız tıraş olurdu, hadi biz de yapalım falan şeylerimiz olurdu. Ya da işte bir akrabamız sigara içerdi, havalı dururdu, biz de özenirdik vesaire vesaire. Fakat zaman geçtikçe çocuklar işte çizgi film karakterlerine özenir oldular ya da işte film karakterlerine özenir oldular. Öncesinde mesela film karakterine özenen birisi biraz marjinal kalıyordu. Lakabı o oluyordu işte. Mesela neyden örnek verebiliriz? İşte Dallas bilmem ne, oradaki bir karaktere özeniyorsa. Fakat şu an bunlara özenmemek absürt geliyor insanlara. Çünkü insanların hayatındaki o rol model artık bu dizi, film vesaire karakterler oldu. Bunlar da nasıl oluştu? Özellikle bu yeni film endüstrisinin artık insanların o yalnızlığını, insanların o hayatlarını idame ettirirken çektikleri sıkıntıları örtbas etmeyi başardı. Şimdi kahramanlık dediğimiz şey bir fedakarlıkla, yaralanarak, bir acıyla ortaya çıkar aslında. Yani bugün tarihte gördüğümüz ya da bizim özendiğimiz kahramanların hepsi birer acı çekmiştir. Fedakarlıkta bulunmuşlardır ve o sayede o insanlar olmuşlardır. Yani bu ideolojik olarak da böyledir, tarihi olarak da böyledir, siyasi olarak da böyledir. Ya da aile hikayelerimizde dahi böyledir. Fakat şimdi insanlar zaten zor hayatlar yaşıyorlar ve büyük kahramanlıklar yapmak, büyük fedakarlıklar yapmak artık insanlar için imkansız hale geldi. İsteseler de yapamazlar. Neden? Çünkü bir kahramanlık yaptığınız zaman unutulma süreniz belki de bir gün. Ertesi gün unutulacaksınız. Yani bugün mesela Türkiye Cumhuriyeti'nde bir sürü kahraman toprağa düşüyor. Kaçını hatırlıyoruz? Ve bu yeni mitoloji, bu özenilen ekranlardan doğuyor. İstiyorlar ki kendileri yerine birisi işte hak edene hak ettiğini versin. İstiyorlar ki adaletsizlikler işte ortadan kaldırılsın. Kendilerinin yapma gücü yok. Çünkü ne yazık ki kolektif bir hareket tarzı yok insanların artık. Ve buna binaen insanlar bundan da kaçınıyorlar. Aman başıma bir iş gelmesin. Zaten zar zor bir işe girdim, işimden olmayayım. Aman işte çevremi kaybetmeyeyim vesaire. İstiyorlar ki işte Batman bütün suçluları yakalasın. Ya da Polat Alemdar bütün vatan hainlerini ortadan kaldırsın, konular çözülsün. İşte bu yeni kuruluş, diriliş bilmem ne dizileri var.
AKP'nin TRT dizileri.
Yani Oralarda işte istiyorlar ki kim varsa işte o kafirle savaşsın, biz güçlüyüz, dünyaya karşı şey gösterelim. Geçenlerde X'te bir tartışma vardı. İşte Viyana kapılarına pilav yiyerek dayandık mı, dayanmadık mı? İşte halbuki Osmanlı'nın inanılmaz bir lojistik ağı var. On binlerce küçük ve büyük başı sefere beraber götürüyorlar. Asker işte kuzu eti seviyor, kuzu eti yerine dana eti verdiler diye isyan ediyorlar. Tarihçi arkadaşlarımız anlattı. Fakat oradaki mesele tarihi gerçeklik değil. Oradaki mesele şu. Şu anda insanlar pilavı bile zor yiyor belki de. Fakat o insanlara Viyana'ya gitme hayali hala satılıyor. Ve o insanlar bunu da alıyorlar. Bu propagandayı da alıyorlar. Az önce dedim ya, her gün evinizin içine giren biri var. Her gün evinizin içine giriyor ve size Viyana'ya gideceğiz. İşte dünya lideriyiz. Kazanıyoruz. İşte kartları biz dağıtıyoruz. Her şeyi biz yapıyoruz. Çok önemliyiz diyen birileri var. O insan o noktada şu hisse kapılıyor. Ben burada kuru ekmek yiyorum belki ama devlet de güzel yerde ya. O da güzel işler yapıyor. Bu yeni mitolojide siyasetçiler en kurnaz tipler. Ya da mesela hani yine şeyden de örnek verebiliriz. Filmlerden de örnek verebiliriz ki siyasetin olduğu filmler de var. Belki saçma gelecek ama ben biraz severim. Star Wars'u düşünün. Darth Vader da bir siyasetçidir. İşte kötü karakterdir. Sonradan iyi olmuştur. İşte İmparator da kötü karakterdir. Bunlar kurnaz da tiplerdir. Fakat bugün işte Darth Vader anlatısının etrafında bambaşka bir şey var. Çünkü o editler, o reels'lar, işte o duygusal çerçeveyi çizdiler ve ürünler, insanlara hikayenin aslında öyle olmadığını, işte aslında bunun bir aşk hikayesi olduğunu, suça sürüklenen Darth Vader'ın aslında bazı sebeplerinin olduğunu vesaire anlattılar.
Belki ürünler.
Yani ve insanlar da şu empatiye kapılıyorlar ister istemez. Ya tamam işte trilyonları öldürmüş olabilir ama o da işte aşkı için bu hale geldi. Hayır abi, adam soykırımcı. <laughs> Bu şey gibi işte, bu Almanya'daki bir diktatör bir okula kabul edilmedi. O yüzden yaklaşık işte 42 milyon kişinin ölümüne sebep oldu. Yani kendisi 6 milyon kişiyi katletti falan.
Ya
<laughs> Hayır abi.
belki Darth Vader nispeten iyimser bir örnek bile olabilir. Örneğin American Psycho diye bir film vardı. Onun karakterinde dehşet bir sempati vardı.
Tabii.
Veya No Country for Old Men izlediyseniz onun ana karakterine yine.
Tabii.
Bildiğin seri katillere bir sempati besleniyor editler üzerinden.
Tabii çünkü o filmlerde ne oldu? O filmlerdeki karakterlerin ne düşündüğü, nasıl hareket ettikleri, hangi motivasyonla hareket ettikleri önemli değil. Bir an önemli, bir sahne önemli. O sahnede lafını söylüyor ya da hareketini yapıyor. O taş gediğine oturuyor. Aa tamam. Bir dakikalık bir şey içinde her şey çözülmüş oluyor o insanın kafasında. Çünkü bunların sebebi şu, duygulara hitap ediliyor. İnsan olarak biz her ne kadar gelişmiş olsak da hala ilkel canlılarız. Duygularımızla hareket etmeyi seviyoruz. Ve bu duygularımıza en çok kim hitap ediyorsa ona bir meylimiz var.
Burada anti kahraman kavramına da bir giriş yapalım isterim. Çünkü özellikle bu anti kahramanlara çok yüksek bir sempati var editler üzerinden.
Şimdi şöyle, anti kahraman dediğimiz klasik kahraman özelliklerine sahip olmayan, o erdemleri taşımayan ama verilen görevleri başarıyla yerine getiren kişiye deniyor. İnsanlar şunu istiyorlar. Ya biri hiçbir kural tanımasa da işte her şeyi halletse. Kural tanımayan adamlar işte trafikte sana çarpıyor ya da işte hakkını yiyor. Çocuklarının yerine torpille başkalarını işe alıyor. Demek ki kuralları bazen tanımak gerekiyor. Fakat oradaki sorun şu. İnsan kendileri de kural tanımak istemiyorlar. Ve keşke ben de birini bulsam da torpil yaptırsam çocuğum işe girse istiyorlar. O yüzden bu anti kahramanların yükselişi biraz da buna bağlı. Ha insanlarda çok da suç bulmuyorum. Çünkü ne yazık ki sadece Türkiye değil bütün dünya neredeyse bu hale geldi. İnsanlar hak ettiklerini alamıyorlar. Bir şeyler elde edenler de onu hak ederek almıyorlar. Neredeyse bütün dünya bu hale gelmişken insanların keşke ben de kural tanımasam hissiyatlarını çok da garipsemiyorum.
Peki az önce dediğiniz gibi bu konu siyasette ve tarihe de etkiliyor. Yazınızdan bir alıntı yapmak istiyorum. Siyasetin ve ideolojilerin dili de kökten değişiyor. Eskiden kitleler uzun nutuklarla, ideolojik kitaplarla, manifestolarla etkilenirdi. Bugünse bir liderin TikTok'a düşen birkaç saniyelik videosu bir mitingi saatlerce izlemekten çok daha fazla etki yaratabiliyor demişsiniz. İdeolojilerin dili kökten de değişiyor dendiğinizde bir Twitter'a göz attığımızda bir İttihat Terakki editleri doludur. Efendime söyleyeyim yine Türk tarihinden veya başka ideolojinin başka şekilde önderlerini koyup bir arkaya müzik koyup bir edit yapmak furyası var. Bununla beraber hem siyaseti hem bu tarih ve ideoloji yorumlanmasını birazcık değinmenizi isteyeceğim.
Şimdi şöyle, Karl Marx bugün yaşasaydı, Das Kapital'i bugün yazsaydı, 1800'lerde elde ettiği etkinin belki de binde birini elde edemeyebilirdi. Şimdi insanlara komik bir cümle gibi geliyor söyleyince kulağa ama korkunç bir şey. Şimdi bir kitap yazıyorsunuz. O kitabın etkilediği kişiler milyonları etkileyebiliyor. Fakat filmi biraz ileri sarıyorsunuz. 200 yıl yaklaşık. Fazla bir şey de değil aslında. Hatta belki 150 yıl, yani öyle diyeyim. Eğer bir TikTok hesabınız yoksa ve o TikTok hesabınızda ya da işte Instagram hesabınızda veya Twitter'da her neyse artık orada vurucu bir şey söyleyemiyorsanız ve işte çok fazla paylaşılmıyorsanız, algoritmaya düşemiyorsanız öyleliklerinizin hiçbir anlamı yok.
Yani Marx şu an yaşasa teorilerini TikTok üzerinden pazarlamak zorunda kalır mıydı?
Kalırdı. Tam olarak karşı olduğu şeyle muhatap olmak zorunda kalırdı. Şimdi ideolojilerin dili de değişiyor. Ne demek? Yani şimdi milliyetçilik bu konuda en avantajlı ideoloji. Çünkü duygulara en çok hitap edebilen ideoloji. Ve figürleri de gerçekten güçlü figürler. Fatih Sultan Mehmet işte Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü padişahlarından birisi. İşte Atatürk inanılmaz bir adam ki teorisyenleri de Gökalp, Atsız, Akçura vesaire de çok güçlü karakterler. Ve bunlardan çok kolay beylik laflar çıkartılabiliyor. Bunlardan çıkartılan beylik laflar da insanları kolay etkileyebiliyor. Şimdi milliyetçiliğin dönüşümünde de özellikle gençlerin bu beylik laflara düşmesi etkili oluyor. Çünkü oturup uzun uzadıya okumak istemiyorlar.
Çünkü zaten hayatları çok sıkıntılı gidiyor. Zaten çok fazla şey yapamıyorlar, vakit de bulamıyorlar. Bizim Bahadır Dinçaslan'ın en çok şikayet ettiği şeylerden birisidir. Yazılarım eskiden daha çok okunurdu, şimdi videolarım izleniyor. Ya biz bundan şikayetçi değiliz tabii ki. <laughs> Seviyoruz onu dinlemeyi ama aslında bir yazarın, bir teorisyenin oradaki sitemi bu. Yazmak insana aslında biraz daha serbestiyet veriyor. Çünkü sonra dönüp düzenleyebilirsiniz. Belki yazdığınız kitabı belki ikinci baskıda değiştirebilirsiniz vesaire. Fakat video size o kadar serbestiyet vermiyor. Bu konuda mesela Türkiye'de İslamcılık da biraz daha avantajlı. Çünkü hem iktidarın hakim ideolojisi bu, hem inanılmaz bir propaganda ağı var. İşte trollerden medyaya kadar devasa bir ağ var. Hem de milliyetçiliğin kimi sembollerini de kullanmaya başladılar. İşte tarihi karakterlerini veya Türk milliyetçiliği içerisinde yer alan kimi figürleri, işte bozkurt yapanlar var. Aslında çok da milliyetçi değiller ama bu sembolü kullanıyorlar. Ya da işte Selçuklu'ya, Osmanlı'ya bir sahip çıkma, oraya bir kök dayandırma fikirleri var. Buradaki en bahtsız da diyeyim görüş sol ideoloji sanırım. Çünkü orada bir her şeyi rasyonel olarak açıklama düşüncesi var. Yani her şeyi bir mantık çerçevesine oturtma fikri var.
Yani çok hamasete girilemiyor değil mi orada?
O kadar hamaset yapmıyorlar da. Yapamıyorlar mı bilmiyorum ama yapmıyorlar da. Bu üç ideolojiyi de aslında eleştirmiyorum. Sadece bu benim gözlemlediğim durum tespiti.
Hı hı.
Hani birinin yaptığı doğrudur, diğerinin yaptığı yanlıştır, işte o çok saçma davranıyor falan gibi bir şey demiyorum. Hani izleyenler yanlış anlamasın. Bu benim gözlemlediğim. Belki tam tersidir. Aksi bir iddiası olan varsa da yazsın lütfen. <laughs> Ve siyasetçiler de az önce dedim ya buradaki en kurnaz tipler. Siyasetçiler de neyin tuttuğunu gördükleri için oraya oynamaya başlıyorlar.
Yani mesela Hakan Fidan eli cebinde edit yayınlanıyor.
Yapılıyor. Yani Sayın Dışişleri Bakanı'nın ne kadar başarılı ya da başarısız olduğu değil, ne kadar editinin olduğu, onun popülaritesini etkiliyor. Onun başarısının kıstası oluyor. Yani halbuki belki de başarılıdır ya da başarısızdır. Hani objektif değerlendirdiğinizde bir sonuç elde edersiniz ama objektif değerlendirebileceğiniz bir veriye ulaşmanız mümkün değil. İnanılmaz bir kakafoni var sosyal medyada ve bu gürültü arasında o objektiflik yitip gidiyor. Şimdi diyeceksin ki ya hep sosyal medya mı belirliyor? Dışarıdaki hayat hiç belirlemiyor mu? Yaşadıklarımızda hiç mi etkisi yok? Tabii ki var. Fakat bugün herhalde Türkiye'de yaklaşık %95'inin falan bir sosyal medya hesabı var. Bu çok ciddi bir sayı. Bu sayıdaki insanların yarısına ulaşsanız bile inanılmaz bir etki yakalayabilirsiniz.
2023 seçimlerinde hatırlarsınız Muharrem İnce bir anda yükselmişti. Orada da edit furyası vardı aslında değil mi?
Tabii tabii. Yani yeni bir kült var. Bu yeni kült şeyi dönüştürüyor. Tarihi şahsiyetleri, siyasetçileri olduğu kişilerden çıkartıp kendisi biçimlendiriyor. İşte Muharrem İnce'nin dans eden videosu. Mesela bazı siyasetçiler şu hevese kapılıyorlar. Ya biz de TikTok açalım. Açıyorlar. Bayağı grup toplantısında konuşur gibi konuşuyorlar. Bir iki kişi belki bakıyor ve ne anlatıyorsun kardeşim diyor, geçiyor. Yaptılar bunu 2023 seçimlerinde de yaptılar. Şimdi çıkartılan karakter enerjik olabilir, tembel olabilir, yakışıklı olabilir, çirkin olabilir. Fakat edit malzemesi veriyorsa O zaman tutuyor. Çünkü insanların hayatlarındaki görüşleri, dünyaya bakış açılarını o maksimum bir dakikalık videolar belirliyor. Bir dakikalık videolarda kendinizi anlatamıyorsanız, ki o bile düşüyor. Yanlış hatırlamıyorsam 15 saniye falan. O sırada kendinizi anlatamıyorsanız anlattığınız şeyin hiçbir önemi kalmadı. Çağ bu hale geldi. Bu bayağı korkunç bir şey. İnsanlığın kendi hikayesinden vazgeçtiğini, kendi kahramanlığı, kendi emeği yerine makine emeğini koymaya başladığını görüyoruz. Çok acı bir şey aslında.
Peki son olarak bu işin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Seçmen davranışları bu editlere göre mi şekillenecek veya dünya görüşleri bu hep böyle mi gidecek?
2017 yılında ortaya çıkan Amerikan başkanlık seçimlerinde Cambridge Analytica'nın seçimlere nasıl müdahale ettiği, işte seçmen profiline göre nasıl içerik paylaştığı skandalı vardı o dönem. Bugün aynı şeyi kimse ayıplamaz. Bu bir skandala dönüşmez. Herkes şunu der: Aa, adamlara bak ne kadar akıllıca davranmışlar. Herkese kendi şeylerine göre yaklaşım sergilemişler. Bu bir başarıya dönüşür. 10 yıl. Yani 10 yıl aradaki süre. Şimdi bu iş nereye gider sorusuna o yüzden net bir yanıt veremem. Çünkü belki de 2020'den 2025'e kadar olan gelişmelerin hızı insanlığın bütün tarihinden 2020'ye kadar olan gelişmelerin hızından daha hızlı. Daha fazla gelişme olmamış olabilir belki ama daha hızlı ilerliyor. O yüzden yani bundan bir yıl sonra bambaşka bir hal almış olabilir. Türkiye bu işlerin çok merkezinde görünüyor benim gözümde. Ya belki içinde olduğumuz için öyledir ama böyle sanki pilot bölgeymiş gibi bir şey var. Dünyada olan gelişmelerin birçoğunun ilkini biz de izliyoruz. O yüzden bu iş nereye gider net bir şey söylemem mümkün değil.
Peki teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Semir Bey'in mevzu bahis yazısını açıklamaya koyacağız linkini. Kendinize iyi bakın.